Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size daha önce hiç çekmediğim bir video çekiyorum size. Bu kendin yap gibi bir şey olacak. İşte maske yapacağız şimdi sizlerle. Kayısı maskesi. Aslında kayısı yağ çekirdeğiyle. Şu an mevsim değil. Kayısı püre yaparak da yapabilirdik ama şimdi mevsiminde değiliz. O yüzden kayısı çekirdeğiyle yapacağım ben. Hem cilde yararları çok fazla. Umarım bu videoyu beğenirseniz. <laughs> Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da aşağıda bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Hemen videoya geçelim bence. Geçelim. Evet, yine merhaba. Şimdi malzemeleri size göstermek istiyorum. Hemen başlayalım. Tabii ki ne? <laughs> Kap bu. Kaba koyacağız malzemelerimizi. Siz daha küçük bir kap da alabilirsiniz. Bu birazcık büyük oldu sanki. Gibime geliyor. Ama neyse işte. Sonra üzüm sirkesi, elma sirkesi bize yoktu. Ben de üzüm sirkesi kullanacağım. Nasıl bir şey olacağını ben de merak ediyorum. Sonra Eti'nin Lifalif yulaf ezmesi. Bundan kullanacağız. Sonra tuzumuz. Tabii ben bunu kullanmayacağım. Neyse. Böyle tuz kullanacağız. Cildi işte temizlemek amacıyla, arındırmak amacıyla. Sonra bu maskenin ana malzemesi olan kayısı yağ çekirdeği. Şekilde netlesin, evet. Ve tabii ki de kaşık. Kaşık da olmazsa olmaz. Bay bay. Evet, maskenin son görünümü böyle. Bunu sadece şimdi yüzümüze sürmek ve yıkamak kaldı.
Böyle ben şu kahverengiler ne diyecekseniz bunlar kahve. Biliyorum kötü gözüküyor. Çünkü kahvede kokusu çok kötü kokuyordum. Bu yüzden kahve kattım. Kokusunun güzel olması amacıyla. Evet, şimdi ben bunu yüzüme süreceğim. Ve size düşüncelerimi söyleyeceğim. Bay bay. Evet, yine merhaba. Yüzüme maske sürdüm, yıkadım. Yüzüm yumuşacık gerçekten. Sabunla yıkadım. Hala böyle yumuşacık hissediyorum yüzümü. Bu arada ben zeytinyağı da katmıştım. Sonra göstermeyi unuttum. Söylemedim sonra. İşte zeytinyağı kattım. Onu da söylemeyi unutmayın. Eğer böyle